Gecemize hız kesmeden devam ediyoruz. Öncelikle hanımefendi sizlerle başlamak istiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok mersi. İyi akşamlar, iyi geceler hepinize.
İyi akşamlar. Bugün bir ödüle layık görüldünüz. Neler hissediyorsunuz?
Gayet heyecanlıyız, mutluyuz, gururluyuz. Ee, şöyle e, yaptığımız işin e, arkasındayız. Kendimize güveniyoruz. Ödülü bize layık gören herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok emeği geçen herkese teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Peki işin detaylarından da sizin bahsetmenizi rica edeceğim.
Ee, biz saç ekimi merkeziyiz. Saç ekimi ve tedavileri uyguluyoruz. Binlerce e, hastamız var. Hepsi çok memnunlar. Çok e, güzel sonuçlara ulaşıyoruz. E, işimizi daha da ilerletmek adına e, çalışmaya devam ediyoruz. Ekibim, e, ekibime buradan çok teşekkür ederim ve bu ödülü bize layık görenlere teşekkür ederim. Aynı şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Bu gece için de e, herkese teşekkürler.
Efendim bizler teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. İyi eğlenceler diliyoruz.
Sağ olun.